Gençler merhaba. Artık yeni bir konuya geçiyoruz. ASP.NET konusuna geçeceğiz. Bugüne kadar öğrendiğiniz tüm konuları HTML, JavaScript, CSS, Dreamweaver'da kullandığınız nesneler vesaire, onların tamamını kullanabileceğiniz bir program. Size derse ilk başladığım günde söylemiştim. Her şey eklenerek gidecek. Önce HTML öğreneceksiniz. Onun üzerine CSS gelecek. İşte Dreamweaver'da veri tabanı çalışmaları yapacaksınız. JavaScript gelecek. En son ASP.NET göreceksiniz demiştim. Şu an o noktadayız. ASP.NET işin bittiği nokta. Şu ana kadar öğrendiğiniz tüm nesneleri kullanabileceğiniz bir platform. Öncelikle programı kurmakla başlayacağız. Bunun için Visual Studio 2010 yeterli. Okuldan almış olanlar şanslı, kurmuşlardır geçen seneden. 10. sınıfta programlama temelleri dersinde lazım olmuştu. Aynı programı kullanacağız. Yalnız web kısmını kullanacağız onun. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Eğer yüklü değilse okula da gelme şansınız yok. Bunun için yapacağınız şey internetten Visual Studio 2013 diye aratma yapmanız. Şu an 2019 sürüm var. Yalnız hafızada fazla yer kaplıyor. İşte bilgisayarınızı desteklemeyebilir, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Benimle de aynı arayüzü kullanmak adına Visual Studio 2013 veya 2012 varsa 2010'u kullanabilirsiniz diye arattığınızda, Google'da böyle bir arama yaptığınızda eski Visual Studio indirmeleri diye bir link çıkacaktır. Microsoft'un sitesinden başka bir yerden indirmeyin. Beraberinde virüs gelme ihtimali var. Sonrasında hocam ben indirdim ama çalışmıyor sıkıntıları yaşayabilirsiniz. O yüzden Microsoft'un sitesinden indirin. Tıkladığım zaman bakın bu size yine yeni sürümü gösterecektir. İşte bir ay bedava kullandırma hakkı veriyor tüm sürümleri için. İşte bazı sürümler hatta tamamıyla bedava ama kısıtlamalı kullanıyorsunuz. Şurada da eski sürümler var. Bunun içerisinde benim tavsiyem 2013 veya 2012 olacaktır. Buradan indirin. Sağ tarafta indir butonu kullanarak indirebilirsiniz. İndirin, kurun. Eğer full eklediyseniz içerisinde Visual Studio'nun içerisinde Visual Basic, C++ programlarını da göreceksiniz. Biz C Sharp'la alakalı kısmını kullanacağız. Buna çok dikkat edin. Kurulumdan sonraki menüler bizi çok ilgilendiriyor. Başından itibaren yanlış yaparsanız yazdığınız kodlar çalışmayabilir. Kurulumu yaptınız. Kurulum daha önceden yaptığınız için biliyorsunuz ileri ileri diyeceksiniz. Standart bir kurulum gerçekleştireceksiniz. Ha işte işletim sisteminizin 32 bit ya da 64 bit olmasına göre bazı şeyler değişebilir. Kurulum esnasında onlara çok dikkat edin. C sürücüsüne kurmaya dikkat edin. Geçelim şimdi programı çalıştırmaya gençler. Şöyle bir simgesi olacak. 2012'den sonraki yerde böyle bir simge geliyor. 2010'da farklı bir simge. Evet. Çift tıkladığımda sizi böyle bir karşılama ekranı karşılayacak. Start page karşılayacak. Burada yeni bir proje açmak için kullanabiliyorsunuz bu pencereyi. Daha önceden oluşturmuş projeler açmak için kullanabiliyorsunuz. Daha önceden açılmış projelerin listesini buradan alıyorsunuz. Biz ilk defa proje oluşturacağız. O yüzden New Project diyorum.
Burası önemli gençler. Biraz önce bahsettiğim şey. Hani C Sharp'ta kurulu olabilir. Visual Basic'te kurulu olabilir. Ben de sadece C Sharp kurulu olduğu için Visual C Sharp geliyor. Sizin şurada başka şeyler de gelebilir. Yani Visual Basic, Visual C++ vesaire de gelebilir. Onlardan siz Visual C Sharp'ın içerisine giriyorsunuz. Burada ise yine Web'in içerisine geliyorsunuz. Web'in altında ise Visual Studio 2012. Benden daha önceden kurduğum olduğu için bu menü geliyor. Sizde direkt web'in altında gelebilir. Şu bahsettiğim menü. ASP.NET Empty Web Application'ı bulmanız gerekiyor. Diğerleriyle de uğraşabilirsiniz ama bizim şu an için uğraşacağımız bu. Basitten gideceğiz. Proje ismini veriyorsunuz şuraya. Proje 1 diyorum ben. Projenizi kaydedeceğiniz yer burası önemli. Sonradan bir yere alıp taşımanız gerektiğinde nereye kaydedildiğini bilmeniz önemli. Ben biliyorsunuz daha önceden her yaptığım iş için önceden klasör hazırlıyorum. İşte kendi D sürücümde D'nin altında ismi hazırlanmış bir klasör var. 2019-2020. Web klasörüne gidiyorum. Yine bugün tarihli bir klasörüm var. Onun içerisine kaydedeceğim. Seçtim klasörü. Siz farklı bir klasör seçebilirsiniz. Solution ismi de proje 1 olabilir. OK'ye tıkladım. Ve size kullanacağınız dosyaları hazırlıyor ama içi boş şu an. Bakın içi boş bile olsa, yani çalıştıracağı hiçbir dosya olmasa bile şuradan gidip bakalım ne yapmış programımız. 2019-2020'nin altında web'in altına gidiyorum. Klasörüme bakıyorum. Bak proje 1 idi solution ismim. Proje 1'in içerisinde oluşturduğu dosyalarım bunlar. Hiçbir klasör, dosya vesaire ile çalışmasanız bile bunları otomatik hazırlıyor gençler. Devam edelim. Tabi bu şekilde çalışamazsınız. Öncelikle ekranda olan pencerelerin isimlerini sayayım, özelliklerini ve yaptığı işlere daha sonra geleceğim. Solution Explorer, Properties, Error List, Toolbox pencerelerim var. Hemen halihazırda bir tane web form ekleyip pencerelerin ayrıntılı tanıtımlarına geçeyim. Şurada Solution Explorer bizim dosyalarımızın listesinin yer aldığı sıklıkla kullanacağımız bir pencere. Sağ tıklıyorum. Burada Add diyorum bakın. Add, ekle. New item diyorum Add'den. Ekrana gelen pencereden ise bunların çoğunu kullanacağız. HTML page, JavaScript, Style Sheet, Web form'u seçiyorum. Web form'u. Add dedim. Orada bir isim de belirleyebilirdiniz aslında. Web form ASPX yazılıyordu. Onu default diye değiştirebilirsiniz. Eğer bunu daha önceden, daha sonradan silmek istiyorsanız şuradan delete diyebilirsiniz. Bakın tamam dedim. Nesneleri bu şekilde kaldırabiliyoruz. Yine geldim. Buradan yine add'den new item diyeyim.
Tekrar bakın ismin hazırlandığı ilk kısma geleyim. Genelde ana sayfa türünde olacak dosyaları default ya da index deniyor yine ASP'de de. Ve şuna dikkat edin. Uzantısını ASPX diye kaydediyor. HTML, JS, CSS bunları biliyorsunuz. HTML olarak çalışan dosyalarımızın uzantısı da HTML oluyordu. Bu ASPX oluyor gençler. Add dedim. Tekrar default ASPX'i oluşturdum. Default ASPX'in şurada 3 görünüm var. Dreamweaver'da olduğu gibi. Tasarım görünümü, tasarım ve kod sayfasının birlikte görünümü ve sadece kod sayfası görünümü. Şurası dosyaları seçtiğimiz, dosyalarımıza ulaştığımız, klasörlerimize ulaştığımız Solution Explorer penceresi. Dreamweaver'da benzeri vardı. Bunun iki kısmı var. Team Explorer ve Solution Explorer. Team Explorer takım olarak çalışacaksanız işte biri bir yerde projeyi hazırlıyor, bir başkası bir yerde hazırlıyor ve bunları birleştirmeniz gerekiyorsa Team Explorer'dan yararlanıyorsunuz. Bizim şu an onunla işimiz yok. Solution Explorer'da duracak. Burası Properties. Seçili olan herhangi bir nesnenin özelliğini değiştirmek için kullanıyoruz. Error List, hata mesajlarını gördüğümüz liste. Toolbox ise nesnelere eklediğimiz liste. Bakın bizim Dreamweaver'dan hatırlayın yine. Buton, işte text box, list box vesaire. Burada daha fazla nesne var. Onları eklediğimiz liste. Ayrıntısını sonraki derslerimizde göreceğiz. Burası ise çalışma alanımız gençler. Çalışma alanını geniş tutmak için bunları küçültebilirsiniz. Ha bir de hani pencereleri kaza eseri kapattınız. Mesela Toolbox'ı kapattınız ve ihtiyaç duyuyorsunuz. Nesne eklemeniz lazım. Şuradan View'den Toolbox bakın. Tıkladığınız zaman tekrar gelir. Şurada iğneye benzer Auto Hide simgesi var. Tıkladığınız zaman bu sol tarafa gizlenir. Eğer bunun devamlı kalmasını, ekranda devamlı kalmasını istiyorsanız açarsınız. Buna tekrar tıklarsınız, ekranda devamlı kalır. Bunu hani tasarımın gidişatına göre yerini değiştirebilirsiniz. Yani bu sizin zevkinize kalmış. Ekranın en sağında kalmasını istiyorsan böyle alıp taşıyabilirsin. Bakın şuraya tekrar almam gerektiğinde taşıyorum. Bunlar da aynı şekilde kaybettiğinizde, kapandığında View'i kullanarak geri getirebilirsiniz. O yüzden isimlerini hatırlıyor olmanız gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Solution Explorer, Properties, Error List, bunlar olmazsa olmazlarımız bizim. Toolbox penceresi. Şimdilik bu kadar yeter. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum gençler.